Bütün katılımcılara öncelikle hoş geldiniz diyorum. İsmim Mustafa Korkmaz. Kadıköy Görme Engellileri Eğitim ve Kalkındırma Derneği'nin üyesiyim. Ayrıca Güvenli Sokaklar ve Yaşam Hakları Derneği Başkanımız Murat Bey'e ve eşi Derya Hanım'a başsağlığında bulunuyorum. Tüm mağdurlara da tabii başları sağ olsun, Allah rahmet eylesin. Ve sonuçta böylesine bir programda bizi ağırlamış olduğunuz için de teşekkür ediyoruz. Tabii ki hüzünlü ve üzüntülü bir program olmamasını, daha keyifli, bu meselelerin çözüldüğü günlerin de olacağını umut ediyoruz. Ben görme engelli bir vatandaş olarak tabii ki mağduriyet yaşıyorum. Tüm engelli arkadaşlarımız gibi ve Türkiye'deki tüm görme engelli arkadaşlar adına konuşuyorum. Bizler de elimizde bastonumuzla, Sedat arkadaşımız bastonu verirse konuklar tabii görsünler katılımcılar haliyle. Açıp mahallemizi yürürken, kılıfından çıkart. Şöyle. Bu görme engellilerin gözüdür sonuçta. Burada mesela iniş var. Ben bastonumla dokundum. Ve kaldırımda ben kendi mahallemde kaçıncı sokaktan nereye gideceğimi bilirim. Ya da nereden nereye gideceğimi mahallemde her tarafını bilirim. Gölcük'te oturuyorum Çiftlik Mahallesi'nde. İstanbul'dan taşındık tabii, dolayısıyla Sultan Gazi, Gazi Osman Paşa oraları da iyi biliyoruz. Ve hava karardıktan sonra daha fazla köpek oluyor ortalıkta ve ben eve tek başıma gidemiyorum. Otobüs durağından indiğim zaman ya eşim ya çocuk karşılamak zorunda kalıyor ya da bir arkadaşıma telefon açıyorum beni duraktan karşılayın diye, ya da sabah erken saatlerde hava karanlık olduğu zaman tabii haliyle daha fazla köpek oluyor yollarda ve bir mağduriyet yaşıyorum. Çünkü benim bastonumu hayvan tehdit olarak algılıyor. Sanki ona vuracakmışım gibi. Halbuki ben bununla yürümek zorundayım. Çünkü önümde engel olup olmadığını, çukur olup olmadığını, kaldırımdan ineceğim mi, çıkacağım mı vesaire, merdiven, bunları tabii keşfedebilmem için önümde direk ya da herhangi bir şey olup olmadığını anlayabilmem için bunu kullanmam gerekiyor. Görme engellilerin simgesidir tabii baston. Ve bizim gözümüzdür o anlamda. Çünkü köpek de bunu tehdit algıladığı için sanki ona vuracakmışım zannedip üzerime doğru saldırıyor tabii köpek ya da köpekler.
Böyle bir durumda çevreden insanlar korkma korkma bir şey yapmaz diyorlar ama öyle olmuyor. Hayvan bu sonuçta içgüdüleriyle hareket ediyor. Az önce başkanın da dediği gibi içgüdüleriyle hareket eden bir hayvanın ne yapacağını bilemeyiz. Biz de onların dilinden anlamadığımız için tabii korkuya kapılıyoruz. Korkuya kapıldıkça da köpek daha da fazla bu sefer saldırgan hale geliyor. Bu psikolojik durumda biz de korkmuş oluyoruz. Ama ben şunu demek istiyorum. Bunlar için devlet gerekeni yapsın, toplansın ya da toplatılsın bir şekilde artık bu sıkıntılara son verilsin diyoruz. Çok teşekkür ederim beni de davet etmiş olduğunuz için.
Biz teşekkür ederiz hocam. Evet, aramızda canımız Enes'imiz var. Enes gel. Senden dinleyelim. Bence senin anlatman daha etkili, annesi de yanında.
Geçen sene okuldan çıktığım zaman gittiğim yolda 9-10 tane köpeği gördüm. Kaçtım onlardan. Sonra onlar beni yakaladı. Orada bana saldırdılar. Ondan sonra amcam bulmuş beni. Hastanede bir senedir hastanede yatıyorum. Ben bir senedir hastanede yatıyorum. Okuldan çok kaybım oluyor. Kafamdan dolayı.
Altın yüreğim var.
Tamam sen annen devam et.
Enes geçen yıl
Annenin yanında dur hadi.
Pazartesi günü okul çıkışı fırsatlarda boş bir alanda 9-10 tane köpeğin saldırısına uğradı. Ağır bir yara aldı. Başında saçlı derisini koparttı ayağında. Sol bacağında sinirlerini, sol bacağının kaslarını, yağlarını tamamen koparttı. 2,5 ay fizik tedavi aldı.
Biraz sesli lütfen.
2,5 ay sadece başında bir cihazla birlikte doku oluşumu sağlandı. Daha sonra balon tedavisi oldu saçları için. Bir ay oldu ameliyattan çıkalı.
Sen tut istersen mikrofonu. Burak abi uzanamıyor bence.
Saçları için ağır bir balon tedavisi gördü. Bunun yanı sırası hala ayağını eski sağlığına kavuşturamadık. Ayağında çok büyük bir sinir hasarı var. Saçı biraz düzelirse inşallah ayağının tedavisine tekrar bakacağız.
İnşallah.
Enes 8. sınıf bu sene. Geçen yıl tamamen okuldan uzak kaldı. Bu yıl LGS senesi, bu yıl da sürekli tedavi devam ettiği için Okula düzenli gidemiyor. Sokaklar hayvanlara kaldı. Her yerde başıboş köpekler özgürce gezebiliyor. İnsanlar hayvanların sokaklarda özgürce, hürce dolaşmasına izin veriyor. Bu çok seven hayvanları insanlar onların özgürlüğüne kısıtlanmasına izin vermiyor ama benim oğlum, benim diğer çocuklarım, biz bir yıldır hastane köşelerinde eski sağlığımızın yerine gelmesi için uğraşıyoruz. Çok uzun tedaviler aldık, çok ağır tedaviler aldık. Benim oğlum 22 kere, 20 kere ameliyata girdi, 20 kere anestezi altına alındı. Şu anda başını açsanız 150 tel fazla dikişi var Enes'in başında. Yani biz kurtarmasını istiyoruz. Tabii ki biz hayvanları çok seviyoruz. Benim oğlum o kadar çok seviyor ki hayvanları. Hala onları aç gördüğünde ekmek kırıntılarını veriyoruz. Evde kedilerimiz var, kedi besliyoruz. Ama köpeklerin bu kadar özgür ve hür yaşamasına razı değiliz. Biz çıkamıyoruz sokağa. Ekmek almaya kızımı tek başına gönderemiyorum artık. Yürüyerek hiçbir yere gidemiyoruz. Ve çocuklar yerde boş hayvan var. Ve bunlar aç, ne yediğini, o mamaların içerisinde ne olduğunu bilmiyoruz. Çünkü artık hepsinin içi değişti, hepsi GDO'lu, hepsi çok amaçlarla kullanılan mama bence onlar artık. Biz bu kadar özgürlük istemiyoruz hayvanlara. Biz özgürlüğümüz kısıtlandı bizim. Benim oğlum istediği gibi yürüyemiyor. Benim oğlum eskisi gibi saçlarını savurup gezemiyor. Bir yıldır benim oğlum sokağa bonesiz, şapkasız çıkamıyor. Biz bir ay oldu dışarı çıkalı. Bir aydır evdeyiz. Daha ilk defa kapının içine koşuyoruz. Çıkamıyoruz. Çünkü bizim tedavimiz halen devam ediyor. Ama Allah doktorlarımızdan da razı olsun. Her zaman yanımızda oldular. Her zaman destekçimiz oldu. Şehir hastanesi doktorlarına sonsuz teşekkür ederim. Bizim başımıza böyle bir şey gelmeseydi de keşke onlar başka hastalarına baksa. Çok güzel ilgilenildi ama önce bu sokaklar temizlenmesi gerekiyor. Çocuklar hür gezmesi gerekiyor. Şu anda hayvanlar hür, çocuklar engelleniyor. Teşekkür ederim.